İşte Şefkat Refah Partimizin Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan.
Geliyor geliyor şahlansın bayrak.
Erbakan hocamız ne demişti? Burada yaptığı o tarihi konuşmasında sen eğer Türk'üm, doğruyum, çalışkanım dersen benim Kürt kardeşim de, Zaza kardeşim de öyleyse ben de Kürdüm, ben de Zazayım, ben daha doğruyum, daha çalışkanım der demişti. Irkçılığın her türlüsünü ayaklarının altına alarak bütün hayatı boyunca bu bölge insanına hizmet etti. Biz Erbakan hocamızın tabiriyle gardiyan devlet anlayışıyla değil, milletin hizmetkarı olan, hiçbir ayrım gözetmeksizin seksen beş milyonun hizmetkarı olan garson devlet, hizmetkar devlet anlayışıyla geleceğiz inşallah. Hepinizin bildiği gibi Yeniden Refah Partisi olarak seçimler öncesinde son derece stratejik bir karar aldık. Ülkemizin, milletin inancıyla, değerleriyle, tarihiyle kavgalı olan yedili masaya teslim edilmemesi için, L G B T'ye destek olan yedili masaya teslim edilmemesi için, beş yaşında altı yaşında çocuklara Kur'an öğretilmesine çağ dışılık diyen yedili masanın C H P'nin zihniyetine teslim edilmemesi için seçimlere Cumhur İttifakı çatısı altında giriyoruz. Başörtüsüne anayasal güvence getirilmesine laikliğe aykırı olduğu gerekçesiyle karşı çıkan yirmi sekiz Şubat zihniyetinin devamı olan bu yedili masaya Bingöllü kardeşlerim geçit vermeyecek inşallah. Türkiye'nin yeniden yirmi sekiz Şubat'ın karanlıklarına dönmesine Bingöllüler müsaade etmeyecekler inşallah. Diyorlar ki efendim evet ahlak, maneviyat, başörtüsü bunları anlatıyorsun ama ekonomik sıkıntılar var, işsizlik var, çiftçi, küçük esnaf sıkıntıda, enflasyon var. Yedili masa söylüyor bunları. İyi bunları söylüyorsun da evet bunlar var ama bunları sen mi çözeceksin Allah aşkına? Siz bu ülkede C H P zihniyetinin iktidarında ekonominin düzlüğe çıktığını hiç gördünüz mü hayatınızda? C H P zihniyeti demek devalüasyon demektir, yokluk demektir, kıtlık demektir, ekonomik kriz demektir, fakirlik demektir.
yetmiş senelik C H P'nin ne olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Ekonomiyi düzeltmeleri asla ve asla mümkün değildir. Çok daha beter hale getirirler. Zaten sorduğun zaman ne diyor? Ekonomiyi nasıl çözeceksin dediğin zaman, efendim İngiltere'den, Londra'dan üç yüz milyar dolar borç getireceğim, bu borçla çözeceğim diyor. Ya biz zaten borçtan kurtulmaya çalışıyoruz. Sen üç yüz milyar dolar daha borç getiriyorsun. Bu borcun faizi, geri ödemesi zamla, vergiyle milletin sırtına yüklenecek. Diğer yedili masanın parti başkanı, eski ekonomiden sorumlu bakan olan zat ne diyor? Nasıl çözeceksin ekonomiyi deyince, efendim çok basit. Düşük faizle çok hızlı bir şekilde çok bol miktarda kredi alacağım, borç alacağım. Böylece ekonomiyi idare edeceğim diyor. Mevcut iktidar Batı'yla iyi geçinemediği için kredi alamıyor, borç bulamıyor. Benim Batı'yla aram iyi, çok daha rahat, çok daha hızlı borç bulacağım, kredi bulacağım. Ekonomiyi böyle idare edeceğim. Borç ve faizden başka bir şey söyledikleri var mı Allah aşkına? Bunlar ekonomiyi falan düzeltemez. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde C H P zihniyetini görüyoruz. Dünyanın en yüksek faiziyle borç alıyor. Yüzde on nokta yetmiş faizle dolar borçlanıyor. O borcun faizini de İstanbul halkına yaptığı hizmetlere zam yaparak halkın sırtına yüklüyor. Belediye başkanı olmadan önce İstanbul'da ulaşımı ücretsiz hale getireceğim dedi. Şimdi koltuğa oturduğundan bugüne kadar İstanbul'da ulaşıma yüzde iki yüzden fazla zam yaptı. E, borç, faiz ve zam ekonomisinden başka bir şey uygulamıyorsun. Biz Yeniden Refah Partisi olarak diyoruz ki bir oy Erdoğan'a, bir oy Erbakan'a diyoruz. Bir oy Erbakan'a.